Üftade surlarının yıkılması neticesi başlayan yeni proje. Yani ekstra proje ve ekstra maliyet. Bugüne kadar kamulaştırmaya sadece 70 milyon para harcandı.
O bölgede.
Sadece o sur duvarları kamulaştırma. Şimdi orada da yine 4-5 bina kaldı. Onlarla görüşüyor. Onlar inşallah kamulaştırarak yıkılacak. Ve fethedilen Bursa'yı ayağa kaldırmış olacağız. Ki iç turizm çok önemli. Çok ciddi turistik hareket var Bursa'da. Ve bu fethedilen Bursa çok yoğun ziyaretçinin gelmiş olduğu yer. İşte şimdi Üftade Sokağın ihalesini yaptık. Orada malzemeler geldi. Çalışma başlıyor. Yani oradaki binalar yıkılarak bir teras ortaya çıktı. Hem Üftade Türbe Cami en çok ziyaret edilen bir mekan. Hem oraya gelen ziyaretçilerin rahat hareket edebileceği mekan oluşuyor. Hem de güzelliği ortaya çıkarmış oluyoruz. Oradan Bursa'yı, Hanlar Bölgesi Ulu Camii'yi görüyoruz. Tabii o sur duvarı ile birlikte yani bir kamulaştırma süreci var. Kamulaştırma süreci Üftade Sokağın orasının restorasyon çalışmaları, bunun inşa işleri var. Hemen aşağı Temiz Cadde'ye iniyoruz. Temiz Cadde'de de o yıkılan yerlerin yine düzenlenmesi, orada bir park çalışması, yani orada bir meydan çıkıyor ortaya. Orası yine halka yönelik bir proje olarak ihya edilmesi ve o projede yani dördüncü proje diyelim, yani kamulaştırma, Üftade Sokak, Temiz Cadde ve Sur Duvarları. Sur duvarları da şu anda kurulda ve kurulla birlikte hocalar inceliyor. Arkeolojik kazı çalışmalarıyla o yapının sağlamlığı ve bundan sonraki süreçte nasıl bir uygulamayla oradaki biz yapıyı, sur duvarını ayağa kaldırırız, bunu ileriye taşırız. Onun çalışması yapılıyor ve onunla birlikte inşallah yani o 1326 dönemi neyse Bursa, o civarlar, surlar, doğal yapı, o doğal yapı ortaya çıkarak dört tane mahallenin gelip ziyaret edildiği bir bölgeyi inşallah orada hizmete sunmuş olacağız. Tabii bunlar bir vizyon meselesi. Yani burası da aynı şekilde 2009'dan bugüne bizlerin yürütmüş olduğu proje. İşte Sümbüllü Bahçe temelini 2009 seçimlerinde atmıştık. Recep Başkan o zaman Osmangazi Belediye Başkanı. Ondan sonra onu bitirdik. Ondan sonraki süreçte Hisar'da peyderpey, etap etap, bölüm bölüm çalışmaları sürdürüyoruz. Tabii bunu yaparken de işte bunu yapalım, aklımıza bu geldi değil. Mimar Sinan Üniversitesi'nde hocalarla Hisar'ın bir tasarım projesi büyük kitap halinde çalışıldı. O projede çalıştırırken o bölgede orada doğmuş, orada yaşamış, orada kiracı olmuş, orada çalışmış, oradaki okulda okumuş gruplar halinde 4-5 tane 15 kişilik gruplar halinde onların düşüncelerini, fikirlerini alarak o projeler geliştirildi. Ve o projeler çerçevesinde inşallah yaşayan tarih Hisar içi orada ortaya çıkmış olacak. İşte yani yapmış olduğumuz her çalışma birbirini tamamlayan çalışmalar. Yani Oruç Bey Caddesi, Arkeopark çalışmaları, Filiboz Mescidi, Üftade Sokak, Üftade Türbe civarı, yine Surüstü yapı ve bundan sonraki süreçte yapacak olanların hepsi o projenin kapsamında. Bütün bakıyorsak her yapılan birbirini tamamlamış olur ve bir bütünlük ortaya çıkar. Yoksa aklıma geldi burasını yapıyorum demiş olsam bu noktaya gelmezdik. Ve tabii şu anda Arkeopark ihalesi de yapıldı. O da inşallah başlayacak. Çünkü orası da 9000 metrekarelik bir alan. 9 metrekarelik bir alanda Osmanlı öncesi dönemleri ortaya çıktı. Bir arkeopark, bir ziyaret mekanı haline gelecek. Yani Bursa'ya doğru gelen bu iç turizm, dış turizmin hareketlerine yeni eserlerle onlara bir ziyaret fırsatı, yeni ziyaret alanları oluşturmak. Ve tabii bu ziyaretlerle de işte esnafımızın, Bursa'mızın ticari olarak hareketlenmesi ve cazibe merkezi gelmesine vesile olmuş oluyor. Bunun için çalışıyoruz. Dönüşüm Soğanlı'da devam ediyor. Yani Soğanlı'da biliyorsunuz 8. etabı şu anda bitirdik. Bundan sonraki süreçte o bölgede vatandaşların aslında şuna vatandaşı yönelmemiz gerekiyor bizim. Müteahhitle bir araya gelerek bu işi çözmeleri. Yani belediyenin girip yapmasından ziyade müteahhitle bu işin yürümesi. Mesela şu an Kükürtlü planlarında o uygulama yürüyor. Kükürt'te şu an Kükürtlü bölgesinde bir bölge planlar kesinleşti. Şu an uygulama aşamasında. Uygulamalar devam ediyor. Üçüncü bölümü yapıyoruz. Çekirge tarafına doğru. Orası planları da geçti. Şimdi mesela Kükürt'te ne oldu? O bölgedeki sıkıntılı olan binalar müteahhitle bir araya gelerek, yani belediye sadece planları yaptı hiç araya girmeden kendisi anlaşarak bu sefer ne oluyor? Yani orada hem müteahhit hem vatandaş anlaşarak orta yol bularak oradaki dönüşüm gerçekleştirmiş oluyor. Tabii oraları bizim Bursa'nın en kıymetli yerleri, en güzel yerleri. Tabii eski yapılaşma var orada. Bu eski yapılaşmalar yenileyince oraları da yeniden cazibe merkezi haline gelecek.